Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Side'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Kleopatra Otel'e konuk olduk ve yanımızda otel müdürümüz Ali Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ali Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Bizler deyiz efendim.
Allah iyilik versin.
Öncelikle e, bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ali Bey, röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Ali Bey kimdir? Turizm sektörüyle nasıl tanıştınız? Yani bir beklenti miydi, bir heves miydi? Şartlar mı böyle gelişti?
Şartlar aslında kendince böyle gelişti. E, turizm meslek lisesi okudum Mersin'de. Sonra Anadolu Üniversitesi Turizm ve Seyahat Hizmetleri. Bu bölgede de okulun göndermiş olduğu staj sonucu buradaki işletmeci, otelci arkadaşların e, tekrar tekrar çağırmasıyla servis sektöründe başlayarak otel yöneticiliğine kadar yükselmiş oldum.
Evet. Evet. on altı yıllık bir tecrübe diyelim. Hani çekirdekten yetişmiş bir isim derler ya.
Evet, aynen. Evet, evet, aynen.
Aslında tam tarif bu olsa gerek.
Aynen. Ya bir otelin bütün departmanlarında çalışmış oldum.
Harika. Neler yapıyoruz otelimizde? Biraz otelimizi tanımak istiyorum ben. Kaç yılında kurduk? Burada toplamda kaç tane oda var? Aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Neden gelmeliyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere bizim otelimiz Side'nin, Antik Side'nin göbeğinde olan bir otel. Kleopatra Otel. Side'nin ilk oteli. Toplam kırk sekiz odamız var. Kendimize ait özel plajımız var. Restorantımız var. Tarihi bir bölgedeyiz. yüz kişilik bir kapasitemiz var.
Evet.
Burada e, insanlar tatile geldiklerinde
Evet. Evet.
tarihi, yemek, deniz, kum, güneş, her şeyi bir arada bulabilecekleri bir ortam.
Evet. Bir ortam diyelim.
Evet.
Aslında çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Hizmet veriyorsunuz. Hani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir.
Evet.
Siz hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizim birinci önceliğimiz müşteri memnuniyeti.
Evet.
Öncelikle bütün arkadaşlarımıza, bütün e, beraber çalışmış olduğumuz iş arkadaşlarımıza bunu anlatmaya çalışıyoruz. Memnun olmayan müşteri olmasını istiyoruz. Dolayısıyla burada özel olarak her anlamda müşterinin kendisini evinde hissedebileceği bir ortam. Fiyat politikamızı, temizliğimizi, diğer kişisel hizmetlerimizi tamamen müşterinin memnuniyetine göre ayarlıyoruz.
Yani önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz bu noktada.
Ticaret hizmetinin içinde gelmiş oluyor zaten.
Değil mi?
Yani hizmeti veremediğiniz takdirde zaten yapmış olduğunuz ticaret gelmemiş oluyor.
Kesinlikle. Peki ne gibi lezzetler var burada otelimizde? Yani sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği.
Bir kere çok güzel bir kahvaltımız var.
Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer ki vaktiniz olursa yarın bunu size tattırmak isteriz.
Ee, inşallah diyelim. İnşallah biz de tatmak isteriz.
Bunun akabinde e, beynelmilel bir mutfağımız var. Özellikle e, balık konusunda iddialıyız.
Evet.
E, bu anlamda diğer e, dünya mutfağında da birçok farklı lezzet var.
Birçok lezzetle lezzeti barındırabiliyoruz diyebiliriz ama bence Ali Bey başarınızın en büyük sırrı bir kere çok severek yapıyorsunuz işinizi.
Kesinlikle. Evet. Ben, ben insanlara hizmet etmeyi seviyorum.
İnanıyorsunuz yani.
Problem çözmeyi seviyorum.
Evet. Sonuç odaklı gidiyoruz.
Dolayısıyla kesinlikle önemli olan e, sonucu veyahut problemi öngörüp ona göre çalıştığımız takdirde zaten müşteri burada e, memnun gitmiş oluyor.
Evet. Yani çünkü sonuçta insanlar yani yıl içerisinde, ay içerisinde çok stresli dönemler geçiriyor. İş yoğunluğu stresi, iş stresi.
Tabii.
Yani buraya geldiği zaman da bu rahatlığı bulmak istiyor. Siz bunu tam anlamıyla yapıyorsunuz aslında.
Kesinlikle. Adam şimdi uzun bir yoldan geliyor.
Evet.
E, burada şimdi kafasında o yol süresi boyunca neler neler hayal ediyor.
Evet.
Ve otele giriş yaptığı anda asık bir surat, pis bir ortam veyahut düşük bir hizmet kalitesiyle karşılaştığı zaman bütün bir hafta veyahut o tatil ne kadarsa tamamen kaybolabiliyor.
Değil mi? Evet.
Ama adam buradan içeri girdiği zaman bir hoş geldiniz, iyi bir karşılama kesinlikle tatilin geriye kalan kısmını daha iyi bir hale getirmiş oluyor.
Kesinlikle aslında empati kuruyorsunuz. Yani biz ne isteriz?
Aynen.
Değil mi?
Yani siz gittiğiniz zaman, bir yere gittiğiniz zaman nasıl karşılanmak istiyorsanız aynısını burada yapmaya çalışıyoruz.
İnce bir çizgi. Ne ister? Bunu yapıyorsunuz. Evet, hedeflere ulaşabildiniz mi Ali Bey? Yani bu macera başlarken buraları hayal ediyor muydunuz?
Ya tabii ki işe başladığım dönemlerde aklımda böyle bir şey yoktu. Çalıştıkça e, iş ve mekan bize neyi gösterdiyse veya üstümüzde çalışan insanlar, e, onların ortaya koymuş olduğu davranışlar tabii ki bizi de hırslanmış, hırslandırmış oldu.
E, hedef de bitmiyor değil mi hiç? Ne insan hayatında ne sektör bazlı.
O hiç bitmez. Nereye varırsanız varın illaki bir üstünü her zaman istiyorsunuz.
Evet. Evet. E, bence e, hedefleriniz hep olacaktır. O amatör ruh hissediliyor sizde hala.
Teşekkür ederim.
Yani bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bir kere herkesi buraya davet edelim biz. Mutlaka gelinmesi gereken bir yer.
Biz tabii ki illaki bizim otele gelmeleri şart değil.
Evet.
Side'ye, Akdeniz bölgesine e, mümkün mertebe herkesin gelmesini tabii ki e, arzu ediyoruz.
Evet. Evet. Biz de bu aile yerine herkesi buradan davet etmiş olalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Ali Bey öncelikle.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize, memleketim olan Antalya'ya, Side'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Türkiye turumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Antalya Side'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Kleopatra Otel'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşça kalın.